Başlıyoruz.
Evet.
Buyurunuz.
Evet, tekrar iyi akşamlar arkadaşlar. Barış turnuvasının sonuna geldik. Bir turnuvanın daha sonuna geldik. Şimdi dereceye giren sporcularımızı tek tek çağırıyorum.
Hocam açıklar mısınız? Niye bu barış turnuvası?
Ee, barış, dünyada barış olsun, dostluk, arkadaşlık olsun. Ee, bütün dünya <laughs> bugün ayın 25'i.
Bugün ayın kaçı? 25'i. Ne demek yani barışla ne alakası var 25 Ağustos'ta?
25'i 3 tane arkadaşımızın doğum günü.
Heh.
Onlardan bir tanesi de benim.
Ya barış.
Ee, sevgili başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok nazikçe benim e, doğum günümden dolayı barış turnuvası dedi bu turnuvaya. E, teşekkür ediyorum kurultayımıza.
E barış da böyle çıkıyor.
Evet, e, üç, üç kişinin doğum gününü kutladık turnuva vesilesiyle.
Barış.
Buyurun. Teşekkür ederim. Evet, e, Constellation ikincisiyle başlayalım. E, Uğur Kaylan arkadaşımızı kürsüye
Ha.
Gel.
davet ediyorum.
Bravo.
Hemen Constellation şampiyonuna geçiyorum.
Çok meşgulüm. Gördüğünüz gibi dayanamıyorum.
evet.
Ne yapayım?
Evet.
Vay alemsin.
Evet. Bravo.
Ver
Evet, kürsüye hemen e, competition yani normal e, yarışmamızın evet 3 numaraları ile devam edelim.
Şimdi yan yanayız. Buraya çıkayım bari. Normalde çıkmıyorum da.
Ali Güller e, davet ediyorum.
Ayağımı yapayım da.
Bravo Ali.
Barış Acar'ı davet ediyorum.
Bravo.
Tebrikler.
Evet, gerçekten bu geceyi şöyle söyleyeyim.
Ne çok barış var bugün
Seni tebrik edeyim canım.
Gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum.
Teşekkür edeyim daha doğrusu.
E, bütün sporcular bu akşam harika oynadı. Çok beğendim. Tebrik ediyorum tekrar. E, yani birinci, ikinci, üçüncü seçmek zorundayız. Kazandılar ama hepiniz çok güzel oynadınız. Gerçekten çok güzel oynadınız.
Evet evet çok güzel oynadı.
Bravo.
Doğru.
Barış Bey'i davet ediyorum. İki numara Constellation. Ve evet, Serdar Adıgüzel.
Serdar da güzelmiş, oyunu da güzelmiş. Ver burayı da kutla.
Evet arkadaşlar.
En arkadan başlayacaksın.
Abi yeni İzmir'den geldi götür.
Consolation ikincisinden yavrucuğum.
Götüremiyor kupayı.
Consolation ikincisinden başlıyoruz.
Bu arada çiçeklerimiz de var hayatım.
Çiçekleri de yardımcı olursanız hanım, evet.
Lütfen onları da unutmayalım.
Uğur'cum harika oynadın.
Birinci olarak da yazıyor. Kaç yazıyor?
Tebrik ediyorum. Teşekkür ederim. Çiçekleri biraz sonra vereceğim.
Onlar değil ya.
Evet. Onursal Başkanımız.
Teşekkürler. Sağ ol canım.
Hocam ne olacak yani?
Işık bir tane çiçek var değil mi?
Ben yaptım onu.
Hayır aşağıdaki çiçekler herkese.
O, o zaman şöyle yapalım.
Aşağıda var ya.
Çiçekleri de verelim.
Yukarıdaki birinciye.
Sever.
Tamam. Şöyle ben iki tane çiçek vereyim. Ben size çiçeklerinizi vereyim.
Mahmut'a çok teşekkür ederiz bu arada.
Gülüm ve büyütün. Evet Mahmut Ediz Aslan.
Arkadaşlar o salataya eklenebilir. Akşam.
Evet. Üçüncü arkadaşlarımız. Barış'ım. Tebrik ederim. Çok iyi oyun. Çok iyi. Çok güzel.
Madalyaları ben yaptım arkadaşlar. Özel tasarım.
Çok iyi. Güzel tasarım.
Özel tasarım. Benim erkek olmuş o.
Mahmut'tan hediye e, bütün, bütün sporculara. Bir saniye. Bir
Bunun adı neydi Melika?
Aşk merdiveni.
Ha, aşk merdiveni. Evet, evet.
Barış'ım.
Evet tabii ki Mahmut getirdi bunu. Tabii Mahmut sağ olsun bize ödül olarak verdi. Çok teşekkür ederiz.
Daha iyi
Baksana birincilik de bu.
Evet hocam. E, toprak.
Ne yazıyor?
Bravo. Tebrik ederim. Bravo.
Bak aşk merdiveni burada yazıyor zaten.
Mahmut Bey'den hediye ve birincimize Mahmut Bey'den hediye.
Gördünüz mü? Onun üstünde ne yazıyor?
Bravo.
Neymiş onun
Barış, Barış sen de geç.
Romelya. Romelia.
Arkadaşlar bakınız lütfen.
Savaş gelsene ya.
Savaş abi gelsene.
Böyle bir alın sonra da hep beraber geçeceğiz.
Başkansın oğlum sen.
Evet.
Hadi hep
Herkes
Hep beraber
beraber
Hadi gel,
gelin.
Hadi gidelim hep beraber.
hadi gelin herkes gelsin.
Gel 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 gel.
Kalabalık yapalım. Ben dinleyicilerim şöyle otur.
Hadi gel gel gel. Gel.
sen çeker misin?
Zafer gel.
Ben çekemem.
Gel güzelim sen de gel.
Ben de çok güzel çekemem ama.
Gel gel.
Niye çekersin?
Sabri sen de gelsene. Sabri gel.
Kerime Hanım. Kerime Hanım buyurun.
Bak şöyle.
Fotoğraf çekeceğim.
Peki.
Veya sen de geç ben selfie yapayım.
Yo çekeyim ben size.
Peki.
Hadi bakalım.
Melika gel. Sabri abi gelecek mi?
Sabri gelsene çabuk. Koş.
Oo, Alışverişte.
Heh. Heh, geldi.
Dostlar alışverişte görüşürüz.
Haydi bakalım.
Şimdi hepinizi
Evet.
Harika.
aldı herhalde.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Herkesi tebrik ederiz.
Tebrikler.
Bravo.
Harikaydı her şey.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Evet, evet.
Haydi.
Tebrik ederiz herkesi.
Hop. Hop.
Tebrikler.
Barış'cığım tebrik ederim canım. Aferin sana.
Bir daha satma oğlum.
Herkesi tebrik ediyoruz. Tüm katılımlar için de çok teşekkür ederiz. Suat Mahmut Ediz Aslan'a da çok teşekkürler. Bunları da ben yaptım beğenirler umarım.
Emeğinize sağlık.
Haydi bakalım herkese iyi akşamlar. Tekrar buluşmak üzere.